Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Ticaret serimizde bugün piston var arkadaşlar. Bunu paketledik, videosunu koyacağım. Ee, adresini falan üstüne girdim zaten, şuraya yazıyor alıcının. Ee, dedim vermeden bir videosunu çekeyim bari. Ama sonradan baktım adama atacağım videoyu çekmişim. Onu da koyacağım. Bu şekilde arkadaşlar. Bunu biz bu takımı komple, bu takım Jawa üç yüz elli çift silindir piston takımı, her şey içinde. Bir de bu tek takımı üç yüz T L bit pazarından aldık arkadaşlar. Muhtemelen bir eski bir eşya toplayan adamın deposunu boşalttılar. Yani sıfır malzemeler. Tayvan malı diye geçiyor bunlar. Çok eski malzeme. otuz otuz beş senelik vardır. Arkadaş da proje yapıyormuş. Kendi motor tamircisiymiş Sakarya'da. E, elli milim silindiri, e, döküm silindiri rektifiye yaptıracak. elli üç milim piston arıyordu veya daha büyük elli beş, elli dört, elli üç. Bunu buldu. Uygun fiyatı ona verdik. Videoda da sonunda açıklıyorum zaten verdiğim fiyatı. Bu şekilde arkadaşlar, bu like'ınızı alırım. Bak ustam, şunu göstereyim sana. Bu dediğim Jawa'nın çift pistonu. Bu da elli üç milim. Sekmanlarında da pasmas hiçbir şey yok. Kendi orijinal sekmanı. Bu perno sana dedim ya az önce. Sen ölç deyince ölçtüm. E, on dört milim mi? on üç nokta sekiz mine bu içi geliyor. Hadi on dörtte. Bu bir milim fazla. on üç, on dört sekiz falan geliyor. Muhtemelen bu kutudan karışmış herhalde. Başka bir pernonun gelmiş yani. Az önce sana ölçmek için çıkarttım. Ona göre haberin olsun yani. Bunu ben sana söylüyorum. Bunu da koyuyorum içine. Ondan sana dedim yedi yüz elli liraya vereceğim bunu diye. Bu şekilde kargonu hazırlıyorum.